Herkese merhaba. Bugün hayatımızın en önemli ve en derin konularından birini ele alacağız. Ölüm, her birimizin bir gün karşılaşacağı ve çok azımızın tam olarak ne olduğunu bildiği bir deneyimdir. Fakat ölümün sadece bedeni terk etme anı olmadığını anlamalıyız. Ölüm, ruhun bir başka aleme doğru yaptığı geçişin başlangıcıdır. Ve bu geçiş sadece bir son değil, aslında yeni bir yaşamın başlangıcıdır. Bu yolculuk hepimizi bir gün mutlaka karşılayacak bir sınavla başlar. Bu videoda kabir hayatı ve o korkutucu anla ilgili bilinmesi gereken önemli gerçekleri sizlerle paylaşacağız. Zira her birimizin bir gün bu sınavla karşılaşacağı gerçeği yaşamımıza anlam katacak bir rehber olmalıdır. O yüzden bu videoyu izlerken yaşamınızı nasıl şekillendirdiğinizi sorgulamak, ölüme nasıl bir hazırlık yaptığınızı düşünmek çok önemli olacaktır. Her şeyin bir sonu vardır. Hepimiz bir gün bu dünyadan ayrılacağız. Bu dünyada yaşadığımız her an, her duygu, her düşünce bir gün sona erecek. Ancak bu son aslında bir bitiş değil, bir geçiştir. Ölüm anı sadece bedeni terk etme anı değildir. O an insanın ruhunun ebedi hayata, sonsuz bir yolculuğa doğru atacağı ilk adımdır. Ölümün başlangıç anı her insan için farklıdır. Kimisi bu anı huzur içinde karşılar, kimisi ise korku ve endişeyle. Ancak o anın ötesinde hepimizi bekleyen büyük bir gerçektir. Ölüm sadece bir fiziksel veda değil, ruhun varlık alemiyle ilk tanışmasıdır. Ruhumuz o anda bedeni terk eder ve kabre doğru yol alır. Bedenin çürüyüp toprakla birleştiği bu anda ruhun durumu dünyadaki yaşamına bağlı olarak değişir. Eğer kişi hayatı boyunca doğru bir yol izlemişse, ölüm anı bir geçiş olacaktır. Eğer yanlış bir yol seçmişse, ölüm bir kabus haline dönüşebilir. Ölüm bir bekleyiş değil, hazırlık gerektiren bir anıdır. İşte bu yüzden her birimizin ölümü nasıl karşılayacağımızı bilmemiz gerekir. Ve şimdi ölümden sonra yaşanan bir başka gerçeğe dönüyoruz. Münker ve nekir. Ancak bu son aslında bir bitiş değil, bir geçiştir. Ölüm anı sadece bedeni terk etme anı değildir. O an insanın ruhunun ebedi hayata, sonsuz bir yolculuğa doğru atacağı ilk adımdır. Ölümün başlangıç anı her insan için farklıdır. Kimisi bu anı huzur içinde karşılar, kimisi ise korku ve endişeyle. Ancak o anın ötesinde hepimizi bekleyen büyük bir gerçektir. Ölüm sadece bir fiziksel veda değil, ruhun varlık alemiyle ilk tanışmasıdır. Ruhumuz o anda bedeni terk eder ve kabre doğru yol alır. Bedenin çürüyüp toprakla birleştiği bu anda ruhun durumu dünyadaki yaşamına bağlı olarak değişir. Eğer kişi hayatı boyunca doğru bir yol izlemişse, ölüm anı bir geçiş olacaktır. Eğer yanlış bir yol seçmişse, ölüm bir kabus haline dönüşebilir. Ölüm bir bekleyiş değil, ancak bu son aslında bir bitiş değil, bir geçiştir. Ölüm anı sadece bedeni terk etme anı değildir. O an insanın ruhunun ebedi hayata, sonsuz bir yolculuğa doğru atacağı ilk adımdır. Ölümün başlangıç anı her insan için farklıdır. Kimisi bu anı huzur içinde karşılar, kimisi ise... Ama kişi yanlış bir yol seçmişse bu sorular ona bir korku ve yalnızlık getirecek, kabir ona daralacak, karanlık ve azapla dolacaktır.
aslında dünya hayatındaki tercihlerimizin bir yansımasıdır. Yani yaşamımızda neye değer verdiğimiz, hangi inançla yaşadığımız, Allah'a ve peygamberine nasıl yaklaştığımız kabir hayatımızı doğrudan etkiler. Münker ve Nekir birer melek değil, aynı zamanda insanın iç dünyasında yaptığı tercihlere dair birer semboldür. Eğer kişi hayatı boyunca doğru bir yol izlemişse bu sorulara cevap vermek kolay olacaktır. O zaman kabir ona bir huzur yeri olur, melekler ona sevgiyle yaklaşır ve sen doğru yoldaydın diyerek onu ödüllendirirler. Kabir ona bir cennet bahçesi gibi genişler. O an insanın büyük bir ödül kazandığı, ruhunun huzura erdiği andır. Ama eğer kişi yanlış bir yaşam sürmüşse o zaman kabir ona bir azap yeri haline gelir. Melekler ona sert bakışlarla yaklaşır ve sorulara cevap veremeyen kişi kabirde büyük bir yalnızlık ve korku hissi yaşar. Kabir ona daralır, karanlık bir yer haline gelir. Her cevapsız soru o anı daha da korkutucu yapar. Melekler doğru inancı ve doğru yaşamı benimsemiş kişiyi ödüllendirir. Onlar, kişinin kabir hayatını şekillendiren en önemli varlıklardır. İnsan, o an sorularla karşılaşırken doğru cevapları verebilmek için yaşamını nasıl geçirdiğini düşünmelidir. Kabir, sadece bedensel bir geçiş değil, aynı zamanda ruhun Allah'a ve peygamberine olan yaklaşımının yansımasıdır. Kabir aslında ölümün ilk adımıdır. İslam inancına göre kabir, hayatı, sonsuz hayatımıza giden yolda önemli bir dönüm noktasını simgeler. Kabir sadece bedensel bir sona ulaşma değil, ruhun ebedi hayata geçişi için bir hazırlık dönemidir. Eğer insan doğru bir yol izlemişse kabir ona genişleyecek, ışıkla dolacaktır. Ancak eğer kişi yanlış bir yaşam sürmüşse kabir ona daralacak, bir azap yeri haline gelecektir. Kabir hayatı aslında bir arınma sürecidir. İnsan dünya hayatındaki her davranışının karşılığını kabirde alır. Yani hayatımız boyunca yaptığımız her şey ölümden sonra bir karşılık bulur. Eğer Allah'a ve peygamberine iman etmiş, iyi bir insan olmuşsak kabir hayatı bizim için huzurlu olacaktır. Ama eğer yanlış bir yolda gitmişsek kabir azapla dolu bir yer haline gelir. Hazırlıklı olmalıyız. Hayatımız boyunca yaptığımız tercihler, inançlarımız, Allah'a olan teslimiyetimiz, peygamberimize olan bağlılığımız ve dünyada ne kadar doğru bir yaşam sürdürdüğümüz kabir hayatımızı belirleyecektir. O yüzden her birimiz her anımızı değerlendirerek yaşamalıyız. Çünkü ölüm sadece bir son değil, bir geçiştir. Ve o geçiş kabir hayatıyla devam eder. O yüzden hayatımızda doğru seçimler yapmak, o büyük sınavı başarıyla geçmek için çok önemlidir. Kabir hem bir korku kaynağı hem de bir arınma yeri olabilir. Ama doğru bir yaşam, kabiri bir huzur yeri yapar. O yüzden her birimiz her anımızı değerlendirerek Rabbimizin huzuruna nasıl çıkacağımızı düşünmeliyiz. Hayatın aynasından yansıyanlara birlikte bakmaya devam etmek için kanalımıza abone olun ve izlemede kalın.